Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle skore skore maç değil, yanlış dedim. Super Striker League oynayacağız. Roblox oyunu. Oh! Roblox futbol oyunu. Futbol Roblox oyunu. Roblox futbol oyunu. Ya oyun kastı birden. Ne oluyor? Ne oluyor? Sabahtan beri kasmayan oyuna ne oldu? Videoya çek, video videodayken kasıyor oyunlar. Lan oğlum seni şimdi. Ay bence ben başka bir oyun videosu çekeyim şimdi. Allah'ım çıkacağım şimdi oyundan ya. Benim oyunum kasıyor burada. Neden? Bülü bülü seni. Ya. Evet arkadaşlar, fikrimi değiştirdim. Evet. Super Striker League'nin ikisiydi bu. Evet, ikisini çekmiyorum. Başka bir şey çekiyorum. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar. Az önce çıldırdığım için şimdi başka bir oyun oynayacağız sizinle beraber. Find the button oynayacağız. Yani butonunu, bu butonu bulacağız. Hemen başlayalım. Klasik moda girelim. Burası neresi? Heh. Ben bu oyunu daha önceden şey yapmıştım. Şimdi baştan başlayacağız. Butonlar çoğu zaman zor yerlerde, çoğu zaman da olacak. Biz klasikten başladık şimdi. Evet, ilki burada. Bastım. Bu süre içinde geçmeniz lazım. Bakın geçtim. Ama eğer geçemezseniz böyle oluyor. Bakın geçemiyorsunuz. <laughs> Herkes biliyor zaten. Niye anlattıysam. Bir, arka, bir ağacın arkasında bakın yeşil kırmızı bir tane buldum, bastım. Kardeşim gel. Gel. Burada nerede olduğunu biliyorum ben. Şu an köşesinde ama ben niyeyse onu bir türlü bulamıyorum, biliyor musunuz? Şuradaymış, tamam. Burada galiba şeyde miydi? Şuradaydı galiba. Evet arkadaşlar, bastık, geçiyoruz şimdi. Bak buranın kırmızının ayağının altında. Kardeşim sen o tarafa bak, ben bu tarafa bakayım. Üstlerde olacaktı sanki. Doğru hatırlıyorsam diğer tarafta olacak. Doğru hatırlıyorsam bu tarafta herhalde. Ah, buldum şurada. Bastım. Çık çık. Aa, basamamışım. Nasıl ya? Nasıl basamadım? Şimdi bastım. Ses geldi.
Açılın. <laughs> Geçtim. Burada kumdan kalenin içinde olacak galiba da. Öyle yanlış hatırlıyorum galiba. He, orada. Oğlum basamadım. Ah, bastım. Burada açıkçası nerede olduğunu ben burada bilmiyordum. Bir bakasım geldi. Baktım. Çıktı, gerçekten burayı hatırlayamadım. Bir an. Ya bunlar, bunlar yeni eklendi bu arada. Ben buraları yerleri bilmiyordum. Evet. Devam ediyoruz. Ha, bulmuştum. Vallahi öylesine bakıyorum. Yemin ederim yine buldum ya. Gerçekten bilmiyordum bunun arkada olduğunu. Kimse inanmadı değil mi? Burada yine koltukların arkasında olma ihtimali yok herhalde ya. Yoktur öyle bir ihtimal ya. Nerede? Aha, bulmuş. Hmm, bilemedim. <sighs> Bu oyunu bulmanız aşırı zor bakın. Bu butonu Minecraft butonu olarak yapmışlar. Minecraft butonu bu. Hii, o geçti, ben geçemedim. Basalım tekrardan. Koş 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 koş. Bir sonraki... Dur ya. Cık. Anne tıklayamıyorum. Tıkladım inşallah. Çabuk lan hayır. Bu zaten çok basit. Elindeymiş. Bak ben burada gerçekten bir... Şimdi hatırladım sanki. Çok hızlı gitmiyor, gitmiyorum lan. <laughs> Bak gerçekten burayı bilmiyorum. Bilmediğim yerde rastgele gezin. Gel. Geç.
Bak gözüm gördü. Gerçekten. Gözlerim keskin. Beşiktaş tutunca kartal gibi gözlerim oldu. Burası üstte galiba. Şu kutunun oradaydı. Çekil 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 çekil. Çocuk bastı, ben ne yapıyorum da? Hayır, gidemedim. Ah, neyse. Hoş. Ha, geçtim. Burada bir tane kristalin arkasında mıydı? Neredeydi? Geçtim. Burada galiba bu ev, ama bakın yer değişti. Eskiden şu tar şu, şu evdeydi ama bu eve koymuşlar. İki saat aranmıştım ben burada bir kere ya. Koş. Girdim. Ben burada takılmıştım. Çünkü bulamıyorum. En sonunda zaten burada takılmıştım. Nerede kanka? Ya nerede bu? Ben şunu bulunca videoyu tekrardan şey yapayım çünkü gerçekten bilmiyorum. Şunu bulunca videoyu tekrardan açacağım. Arkadaşlar o, o butonu bulamadım. Şimdi ben de başka bir şeye baktım. Aynı oyunda bu sefer de obi parkur yaparak butona basacağız. O zaten direkt ışınlıyor. Hayır diyordum. Ben buraya bilgisayarla geçmiştim de telefonla hiç geçemedim. Sıkıntı çünkü. İki bile zor arkadaşlar ya. Bir yerden sonra çıldırıp çıkabilirsiniz. Allah. Allah. Find the button. Hadi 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 hadi. Orada boşluk var bu arada. Hemen basmamız lazım ve geldik. Evet, mükemmel. Lan Allah. Aşağı düştüm ya. Hayır.
Gitme. Açaydım kollarımı gitme diyeydim. Hayır. Evet. Basamıyorum. Bir dakika basamıyorum. Yukarı çıkalım. Lan! Nerede ya? Ha, geldim. Merhametler. Ben bunun tepesine çıkıp şöyle, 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 ay şöyle, devam, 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 devam. İp, halat, ip, halat, ip, halat, halat ip. Lan Tower of Hell mi oynuyoruz burada ya? Bu nasıl iş? Oraya geçmeden. Aha basamıyorum. Bassana kardeşim. Burada kuyunun içine atlıyorduk galiba. Evet. Yer yalan, yer doğru. Bu taraftan yapmış. Bu sefer de bu taraftan deneyelim. Hii, Allah gidiyordum ha. Gitme gitme gitme. Açaydım kollarımı gitme dedim. Ha bak kollarım yok. Mükemmel. Hayır ya, ne yapıyorsun kardeşim ya? Hadi bakayım, çık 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 çık. Hop. Hop. Hop Boreno. Tıs. Hop. Hop. Hop Boreno. Hayda. Kafayı yedim koçum. Hop. Hop Boreno. <laughs> Aa, en sonunda düştü çocuk. Ha, şimdi hatırladım. Oraya çıkmamıza gerek yoktu. Bakın ben bu bölümde çıldırıp çıkmıştım galiba oyundan. Çünkü gerçekten ama gerçekten aşırı zor. Yani şurada bakar mısınız ya? Şurada. Çok zor, değil mi? Ama aşağı çıkın da. Çok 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 çok, çok zor. <gasps> Ya. Düştüm. Çık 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 çık. Süper parkur kralıyım ben. Zıplaya zıplaya. Aşağı düşe düşe. Hadi. Allah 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 Allah. Ya hak ya hak. Yabalak şabalak. Allah. Abi aşırı zor ya. Ben hayatımda Roblox'ta iplerde yürüdüm ama bu kadar ince ipte hiç yürümedim. Şuna bakar mısınız? Karakter zor tutunuyor ya. Geçtim. Basalım.
What is this room? Aa. Oğlum bir gidelim ya. Hoppa. Boateng. Ben burada bir yerde bırakmıştım ya oyun oynamayı. Ha, aşağı ineceğiniz burada. Şimdi hatırladım. Şöyle çıkalım. Haydi. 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 Haydi bakayım. Mario mu oynuyoruz ya? Bu nasıl iş? Allah, çıktım. Hani? Bakarsın. Aa, en aşağıda. Ya yüzemiyorum. Allah Allah ya. Bu bölümde son olsun. Hemen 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 çık. Evet arkadaşlar. Bu bölümde evet, şuraya geçelim. Zaten ben de burada bir geçmeye çalışayım arkadaşlar. Geçemiyorum. Yanlış taraf zaten. Düşüyorsunuz. Burada neden yapamadım biliyor musunuz? Çünkü burada yerini bulamıyorsunuz. Yani nasıl yapacağınızı anlamıyorsunuz ya. Bakın. Buton yok, bir şey yok. Atla buraya bakın. Hiç buton yok bir yerde. Neyse arkadaşlar, yine bu kadardı. Görüşmek üzere. Yine bay bay. Bakayım. Sonunda dokuzuncu bölüme kadar gelmiş. Hadi görüşürüz.